Sevgili çocuklar, herkese merhaba. İstatistik Veri Analizi üç testinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Bir öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafiği görüyorsunuz. Türkçe ve matematik mavi, Türkçe, kırmızı, matematik pembe, matematik olarak gösterilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Hemen başlayalım. Türkçe dersinden günde ortalama yüz yirmi soru çözmektedir. Türkçe dersine bakıyorum. Burası doksan, burası yüz elli, burası yüz yirmi, burası doksan, burası yüz elli. yüz elli, yüz elli daha üç yüz. doksan, doksan daha yüz seksen, dört yüz seksen oldu. yüz yirmi ile topladık, altı yüz oldu. altı yüzü beşe böldük, yüz yirmi soru çözdü. Güzel. Öğrenci günde ortalama yüz yetmiş soru çözmüştür. Şimdi dikkat. Burası doksan, burası altmış, kaç oldu? yüz elli. Burası altmış, kaç oldu? iki yüz on. Burası yüz yirmi, kaç oldu? iki yüz kırk. Burası yüz yirmi, kaç oldu? iki yüz on. Burası doksan, kaç oldu? iki yüz kırk. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. dokuz yüz kırk, dokuz yüz elli, dokuz yüz doksan, bin, bin elli. Topladık bin elli. beşe böldük. bin elliyi beşe böldük. Dikkat. iki yüz on. yüz yetmiş soru çözmüştür demişti. Bu yanlış oldu. Matematik dersinden çözdüğü soru sayılarının açıklığı altmıştır. Matematik kırmızı. Bakıyoruz en fazla yüz yirmi, en az altmış. Çıkardığımda açıklığın altmış olduğunu da görüyorum. O zaman cevabım bir ve üç, yani Bursa olur. İkinci soru güzel bir analiz sorusu, yani yorumlama, tabloyu yorumlama. Daha önce de belirtmiştim. Başarı e, veri analiz yöntemlerinden aritmetik ortalamaya göre düşünülür. Ama aritmetik ortalamalarda eşitse o zaman dağılım, yani notların birbirine olan uzaklığı dikkate alınarak e, bir analiz yapılabilir. O zaman hemen başlayalım. Fen bilimleri dersine matematik dersine göre daha başarılıdır. Hemen aritmetik ortalamalara bakalım. Matematik. Bakın kolay toplananlardan başlayalım. on bir, on dokuz daha otuz, on üç, on yedi daha otuz topladık altmış. altmışı dörde böldük on beş. on üç, on yedi daha otuz, on dört, on altı daha otuz topladık altmış, altmışı dörde böldük on beş. Bakın bunların aritmetik ortalamaları birbirine eşit. O zaman hangisi daha başarılı? Ona kim karar verecek? Açıklık karar verecek. Şimdi açıklığa bakıyorum. Dikkat! Matematiğin açıklığı. Matematiğin açıklığı on dokuz, on bir yani sekiz. Fenin açıklığı on yedi, on üç yani dört.
O zaman fen bilimleri dersinde matematik dersine göre daha başarılıdır diyebilir miyiz? Evet, açıklık küçüldükçe verilerin düzen, düzensizliği ne olacaktır? Artacaktır. O zaman burası doğru. En başarılı olduğu ders Türkçedir. Hemen bakıyorum. Topluyorum. Bunları topladığımda dikkat ederseniz altmış iki yaptı. altmış ikiyi de dörde böldüğümde on beş tam onda beş olacaktır. Aritmetik ortalama fazla. O zaman en başarılı ders kesinlikle Türkçedir. En başarısız olduğu dersler matematik ve fen bilimleridir. E, matematik ve fen bilimlerine baktığınız zaman evet. Geriye D kaldı. Şimdi cevabın D olduğunu anladım. Ama bir daha kontrol etme amaçlı tekrar çözüyorum. Türkçe dersinde dördüncü denemede yani şurada on beş yerine on üç yapsaydı. Çocuklar burada on üç yapmış olsaydı toplam altmış olacaktı. altmış dörde bölecekti on beş olacaktı. Aritmetik ortalama on beş olacak. Hepsi on beş eşitti. O zaman kim karar verecekti? Açıklık karar verecekti. on altıdan on üç çıktı. Açıklık üç. Dikkat edin. O zaman burada ne oldu? En başarılı olduğu ders fen bilimleriydi. Hayır, yine en başarılı olduğu ders Türkçe. Neden? Aritmetik ortalama eşit ama açıklıktan dolayı açıklığın az olması verilerin birbirine yakın olduğunu ve istatistiğin daha düzgün bir istatistik olduğunu fikir veriyor. O zaman burası yanlış, yani cevap D olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Verilerin açıklığı kırktır. En büyük veri yüz kırk, en küçük veri seksen. yüz kırk eksi seksen eşittir altmış. Yanlış. Verilerin aritmetik ortalaması yüz ondur. Toplayalım. Kolay toplananlardan başlarsanız daha güzel olur. yüz yirmi ve seksen iki yüz. üç yüz, dört yüz kırk, beş yüz elli olacaktır. beş yüz elliyi de beşe bölersek çocuklar yüz on olur. O zaman burası doğru. Bir kere iki kesinlikle var. Veri grubuna Mustafa alındığında yeni ortalama yüz on bir oluyor. Mustafa günde yüz on soru çözmüş. Çocuklar Mustafa'nın yüz on soru çözüyorsa eğer yüz on soruyla birlikte yine yüz on ise aritmetik ortalama tekrar yüz on olacaktır. Değişmeyecektir. Ama burada yüz on bir demiş. O zaman bu da yanlış. Barış gruptan ayrıldığında Barış kim? yüz on ortalama. Çocuklar yüz on ortalama aritmetik ortalamaya eşittir. Aritmetik ortalamaya eşit olan bir sayı çıkarıldığında ya da eklendiğinde aritmetik ortalama değişmez. Halbuki burada ne diyor? Aritmetik ortalama azalır diyor. Bu da yanlış. O zaman cevap yalnız iki yani Adana olacaktır. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz çocuklar. üç yıldaki dizüstü bilgisayar. Dizüstü mavi. Burası doksan, burası yüz yirmi, burası doksan. Yani yüz yirmi eksi doksan otuz. Masaüstü bilgisayar yüz yirmi ve altmış. yüz yirmi ve altmış, altmış. Diyor ki otuz altmışın iki katıdır diyor. Hayır, tam tersidir. Bu yanlış. üç yıldaki masaüstü. Masaüstü açık maviler altmış, altmış, yüz yirmi, yüz yirmi daha iki yüz kırk. iki yüz kırk üçe böldük seksen. Bu doğru. Dizüstü. Diz üstüne geldik. doksan, doksan ve yüz yirmi. doksan, doksan, yüz seksen, yüz yirmi daha üç yüz. üç yüzü üçe böldük. yüz. Bu da doğru. İki tane yakaladık. üç yılda toplam satılan bilgisayar. Hemen bakalım. yüz elli. Burası iki yüz seksen. Burası yüz seksen. Buraya baktık. Burası da iki yüz on. üç yüz doksan, dört yüz doksan, beş yüz kırk yapar. beş yüz kırkı da üçe bölersek yüz seksen yapar. Burada yüz doksan verilmiş. Bu da yanlış. İki tanesi doğrudur. Beşinci soruyla devam ediyoruz. üç ayda Instagram sitesinde Instagram kırmızı olanlar otuz, elli ve on. Toplarsak doksan saat yapar. doksan saat yapar. Ee, doksan bölü üç o da eşittir otuz yapar. Burada yirmi beş demiş. Bu yanlış. üç ayda Facebook sitesinde toplam süre Facebook mavi yirmi, kırk daha altmış, elli daha yüz on. yüz on saat yirmi dörde bölersek dört nokta küsür yapar. dört nokta küsür gün beş günden fazladır demiş. Hayır, bu da yanlış. beşten azdır. Şubat ayında bu iki sitede geçirdiği süreyi ailesine ayırsaydı. Şubat ayında geçirdiği elli burada, kırk burada, doksan. doksan saat ya seksen saat daha geçirecekti demiş. Bu da yanlış. O zaman cevabımız, cevabımız Denizli olacaktır. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Nihat ve Vedat dört hafta boyunca kumbara eşit miktarda. Hemen bakalım. Birinci hafta yirmi, yirmi beş, kırk beş, otuz daha yetmiş beş, yirmi daha doksan beş. Vedat'a bakıyoruz hemen. yirmi beş, otuz daha elli beş, yirmi beş daha seksen, on beş daha doksan beş. Çocuklar, eşit miktarda para atmışlarsa aritmetik ortalamaları da birbirine eşit olacaktır. Eşit miktarda para atmışlar. Doğru. Aritmetik ortalama ile ilgili bir şey var mı? Bakıyoruz. Evet. Nihat'ın kumbarasına attığı paranın haftalık ortalaması Vedat'ın kumbarasına attığı haftalık ortalamasından daha fazladır diyor. Hayır. O toplam para eşit olduğuna göre aritmetik ortalamalar da birbirine eşittir. Yani cevap kesinlikle Denizli olacak. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Ayhan'ın notlarına çıktığı yirmidir. Ayhan bu. seksen altmış. seksen eksi altmış eşittir yirmi. Güzel. Buse'nin notlarının ortalaması yetmiştir. Buse doksan artı elli. doksan artı elli eşittir yüz kırk bölü iki, o da eşittir yetmiş. Bu da doğrudur. Güzel. Biz yanlışı arıyoruz çocuklar. üç öğrencinin notları ortalaması eşittir. Notları toplamına bakmam yeterli. yüz kırk yüz kırk ve yüz kırk. Evet, bu da eşittir. Güzel. üç öğrenci notların açıklığı eşittir. Açıklığın aynı olmadığını sadece grafiğe bakarak bile görebiliyorum. Cevap. Kolay bir tablo sayısı olduğunu, tablo sorusu olduğunu düşünüyorum. Hemen ben yanlışa gideceğim direkt. Hangisi yanlıştır diyor. En çok meyve suyu cumartesi günü satılmıştır. Bakıyorum şimdi. En çok meyve suyu, bu süt, bu meyve suyu. Meyve suyunun en çok olduğu gün hayır salı günüdür. Burada cumartesi demiş. Yanlış olan cevap Deniz. Evet, kızlar ve erkekler var. Benim bu tabloda ilk dikkatimi çeken mevcutlar oldu. üç, altı, dokuz, on beş, yirmi, yirmi iki. yirmi iki kız öğrenci var. on, on iki, on altı, on sekiz, yedi daha yirmi beşte erkek öğrenci var. Şimdi bakıyorum sınıf mevcutları ile ilgili bir bilgi var mı? Çoğunluğu yetmişten en fazla puan, en az yetmişten yüksek puan kız erkek sayısı aynıdır. Sınıfta kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından fazladır diyor. Kızlar erkeklerden fazladır diyor. Hayır, kızlar erkeklerden küçüktür. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Evet, grafiğe baktığımızda bakın hiç aritmetik ortalamalara falan bakmadan mesela burada büyüklük, küçüklük, açıklık hakkında fikir sahibi olabiliriz. Bakın buradaki en az açıklık şurada Berk'te, en fazla açıklık Doğan'da. Açıklıkla ilgili bir şey var mı? Bakıyorum. Notların açıklığı en küçük olan Ceyda'dır diyor. Hayır, en küçük olan Berk'tir. Bakışta görünüyor zaten, cevap Bursa'dır. Evet çocuklar, bu haftalık soru çözümlerimiz bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz.